Arkadaşlar merhabalar. Cümlenin ögeleri dersime hepiniz hoş geldiniz. Son derece değerli bir ünitedir. Her yıl sınavlarda birer tane sorunun geldiği bir ünite ve sadece cümle ögesi bilgisi değil, pek çok dil bilgisini de içeren bir bölümdür. Biz de bu dersi size anlatırken sadece cümlenin ögelerini değil, aynı zamanda pek çok dil bilgisi bölümünü de tekrarını yapacağız. Cümlenin ögelerini şu şekilde başlamayı tercih ediyorum. Bana göre burada bu ünitenin 4 altın kuralı var. Bu 4 altın kuralla başlayalım. Birinci altın kuralımız şu arkadaşlar. Bir cümle ögelerine ayrılırken daima önce yüklem, hemen ardından da özne bulunur. Arkadaşlar sessiz olun, özneyi bulmadan asla cümleyi ögelerine ayırmayın. Özneyi bulun ve mutlaka bir kenara ayırın, tamam mı arkadaşlar? Ögeler bulunurken kullanılan sorular sadece yükleme sorulur. Biz ögeleri bulurken pek çok soru kullanıyoruz. Belki geçmiş bilgilerinizden vardır. İşte biz o soruları sadece ve sadece nereye soracakmışız? Yükleme soracakmışız. Hadi o zaman üçüncü altın kuralımıza geçelim şimdi arkadaşlar. Bir cümle ögelerine ayrılırken cümlede yer alan tamlamalar, birleşik kelimeler, ikilemeler, deyimler ve pekiştirilmiş sözler asla parçalanmaz. Bunların hepsi bütün olarak alınır. Arkadaşlar gelecek olan cümlenin ögeleri konusuyla alakalı mutlaka bu maddemizi ilgilendiren bir şeyler olacak. Bunu sakın ola unutmuyoruz, tamam mı? Burada belirtmiş olduğumuz ifadelerimiz asla parçalanmıyor. Onların hepsi bir bütün olarak alınıyor. Ve gelelim son maddemize ve bence çok önemli bir madde yine. Cümledeki seslenmeler yani hitaplar arkadaşlar, dikkat. Seslenmelerimiz, hitaplar hiçbir ögede yer alamayan bağlaçlarla hiçbir ögede yer alamayan ara sözler cümlenin hiçbir ögesi olamaz ve biz buna cümle dışı unsur adını veriyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bunları bir güzelce uygulayalım istiyorum ben. Mesela Sayın Müdür sahneye geliniz derken, şimdi dikkat, geliniz bu cümlenin yüklemidir, öyle değil mi? Yargı bildiren ifade, cümleyi anlamca sonlandıran ifade. Peki bu cümlenin öznesi nedir? Sayın Müdür, öyle mi? Hayır değil işte arkadaşlar. Zzz, yanlış cevap oldu. İşte burada 1-0 mağlup duruma düşüyor öğrenci. Dikkat edeceğiz. Buradaki Sayın Müdür arkadaşlar bir seslenmedir. Yani bir hitaptır, öyle değil mi? Bu nedenle cümle dışı unsurdur. Peki hocam bu cümlenin öznesi ne? Sahneye geliniz. Sahneye gelen kim? Siz. Gizli öznedir sevgili arkadaşlarım. Anladınız mı? İşte buna çok dikkat etmelisiniz. Seslenmeler cümlenin hiçbir ögesi değildir. Biz buna cümle dışı unsur adını veriyoruz. Peki, alttaki örneğimizde farklı bir hamle çalışalım şimdi. Türk Edebiyatı'nın ilk modern tiyatrosunda, şair evlenmesinde görücü usulü evliliğin zararları anlatılır. Şimdi dikkat ediyorum. Burada virgüller var, gördünüz mü arkadaşlar? Cümle içinde virgüllerle ya da kısa çizgilerle ayrılan ve Bazen kendisinden önceki kısmın açıklaması niteliğinde olan, bazense cümleye ekstra bilgi katan sözlere ve de aynı zamanda biz bunları cümleden çıkarttığımızda cümlenin anlamını etkilemeyen bu sözlere ara söz ya da ara cümle adını veriyoruz. Buradaki şair evlenmesinde ifadesi bir ara söz sevgili dostlar. Hemen şöyle sizler için yazıyorum. Peki ara sözler cümle dışı unsur mu? Çok tartışılan bir konu aslına bakarsanız. Bir sınav sorusu arkadaşlar, bir KPSS sorusu aslında bunun bir öge olabileceğini gösterdi bize. Şöyle ki, eğer ara söz kendisinden önceki kısmın, yani şu bölgenin ya da bu bölgedeki herhangi bir kısmın açıklaması niteliğindeyse, ki burada öyle. Neden? Şair evlenmesi ile kastedilen neymiş? Türk Edebiyatı'nın ilk modern tiyatrosuymuş, değil mi? Türk Edebiyatı'nın ilk modern tiyatrosunda şair evlenmesinde biz onun ne olduğunu söyledi. İşte ara söz bu şekilde kullanılıyorsa bu kısım arkadaşlar cümlenin hangi ögesi ise ara sözde aynı ögenin açıklayıcısı durumundadır. Lütfen buna dikkat edelim, tamam mı gençler? Dolayısıyla görücü usulü evliliğin zararları anlatılır. Anlatılır yüklem. Anlatılan ne? Görücü usulü evliliğin zararları cümlemin öznesi oldu. Ve dikkat ediyorum arkadaşlar şimdi buradan. Nerede anlatılır? Türk tiyatrosunun ilk modern, Türk edebiyatının ilk modern tiyatrosunda. Burası bir dolaylı tümleç oldu ve şair evlenmesinde dolayısıyla ara sözümüzde yine dolaylı tümleçin açıklayıcısı durumunda oldu. Ancak alt tarafa baktığımız zaman, şu örneğimize baktığımızda işin rengi değişecek. Beraber. Edebiyat araştırmaları ki çok önemli bir alan olduğunu vurgulayalım. Fuat Köprülü ile başlamıştır. Şimdi dikkat ediyorum. Yine buralarda virgüllerim var değil mi kardeşlerim? Ve baktığımda bu iki virgül arasındaki kısım bana galiba cümleyle alakalı ekstra bir bilgi veriyor. Yani kendisinden önceki kısmın, yani şu bölgenin bir açıklaması durumunda değil. Edebiyat araştırmaları ifadesinin açıklaması değil. O zaman bu yine bir ara söz diyorum öncelikle. Evet, bu bir ara sözdür. Ve cümle özelliği taşıdığı için aynı zamanda ben buna ara cümle de diyebilirim arkadaşlar. Dikkat edelim lütfen. Ve işte bu tip ara sözler, yani kendisinden önceki kısmın açıklaması durumunda olmayan ara sözler kesinlikle cümle dışı unsurdur sevgili dostlar, unutmayalım. Buraya kadar tamamız. Şimdi size inanılmaz can alıcı bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz. Aslında bu benim çılgın atıştırmalar bölümümde, oradaki oynatma listemde yer alan özel bir bilgi. Eğer daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz o videomu da seyredebilirsiniz. Öncelikle bakınız arkadaşlar, bu ki öyle değil mi? Ayrı yazılan ki tek başına bağlaçtır. Burada bağlaçtan önce ne geldi? Virgül. Ama bir kural vardır, bağlaçlardan önce ve sonra virgül kullanılamaz diye. Değil mi? İşte bu durum bunun istisnai durumlarından biridir.
Sakın ola unutmayın. Son derece can alıcıdır, son derece de değerli bir bilgi. Ayrıntılı bilgi almak istiyorsanız arkadaşlar kanalımdaki çılgın atıştırmalar bölümüne, çılgın atıştırmalıklar bölümüne giriniz lütfen. Orada bir bağlaçtan önce ve sonra virgül kullanımıyla alakalı istisnai bir durumu anlattığım videom var. Orayı seyredebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Peki 4 altın kuralın neler olduğunu öğrendik ve o zaman bundan sonrası artık kolay. Hadi gelin arkadaşlar cümlenin temel ögeleriyle başlayalım. Yüklem ve öznemiz var. Bunlar bizim temel ögelerimiz. Yüklem nedir? Şimdi arkadaşlar öncelikle yüklem demek fiil demek değildir. Hani bu ayrımı yapmamız lazım. Tamam mı gençler? Şöyle ki arkadaşlarıma ben sorduğumda yüklem kavramını fiille bağdaştırdıklarını görüyorum. Yani öğrencilerimden bahsediyorum. Oysa fiil dediğimiz yani eylem dediğimiz ifade bir sözcük türüyken yüklemse cümlenin ögesidir. Ve bizim dilimizde yüklemler evet fiillerden oluşabilir belki ama sadece fiillerden oluşmaz. Bizim dilimizde arkadaşlar isimler, adlaşmış sıfatlar, isim ve sıfat tamlamaları, zamirler, edat öbekleri, hatta ve hatta arkadaşlar bazı fiilimsiler bile cümlenin yüklemi görevinde olabilir. Bu nedenle yüklem demek fiil demek değildir. Buna dikkat edeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Evet, bir cümlede çekimli eylem varsa, yani çekimli fiil varsa elbette o cümlenin yüklemi olabilir. O ayrı bir konu. Ama yüklem sadece fiilden ibaret değildir. Bir kere bu ayrımı yaptık. Şimdi cümleyi anlamca sonlandıran ögeye yüklem diyoruz. Yani cümlede yargıyı bildirir. Buna dikkat edeceksiniz arkadaşlar, tamam mı? Daha sonra cümle türleri konusunu çalışacağız. Orada yargı sayılarından falan bahsedeceğiz. Böyle yargı ve yan yargı sayılarından bahsedeceğiz. Bu nedenle yüklemin yargı bildiren öge olduğunu unutmamanız son derece değerli. Ve ben buraya da yazmışım gördüğünüz gibi nelerden oluşabileceğini. Hemen özneye geçelim. Peki özne ne demek? Özne cümledeki işi yapan yani gerçekleştiren ögedir. Unutmayalım ki yüklemimiz eğer fiilden oluşuyorsa yükleme sorulan an kim ya da an ne soruların cevabıdır. Yapan kim, yapan ne gibi veya olan kim, olan ne gibi artık eylem neyse, tamam mı? Bol bol uygulayacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Ancak yüklem isim soyluysa, şimdi işte asıl mesele bu. Yüklem fiil değilse cümle ögelerine ayrılmakta problem yaşanıyor. Merak etmeyin, üzerine gideceğim az sonra. Yüklem isim soyluysa yükleme sorulan olan kim ya da olan ne sorularının yanıtıdır sevgili arkadaşlarım. Hadi gelin bunları güzelce uygulamaya başlayalım. Şöyle örneklerimize beraber bakalım. Birinci örneğimiz.
Bizi ziyarete gelen aile uzak akrabalarımızmış. Hadi bakalım dil bilgisi tekrarları da yapıyoruz. Arkadaşlar akraba kelimesi bir isim, öyle değil mi? Akrabalarımız çeşitli ekler almış imiş. Bu bir ek eylem mi? Güzel. O zaman hatırlayalım. Ek eylemlerin iki görevi vardı. İsimlere eklenirlerse ya da isim soylu kelimelere eklenirlerse o kelimeyi cümlenin yüklemi yapardı. Fiillere eklenirse de birleşik zamanlı fiil, yani birleşik çekimli fiil yapardı. Arkadaşlar ek eylem devasa önemli bir konu. Sınavda ben ek eylemle alakalı bir şeyin geleceğinden eminim. Bize doğrudan doğruya ek eylem sorulmayabilir ama böyle bir cümle ögesinde olabilir ya da farklı bir yerde ek eylem bilgisi gerektiren bir şeyler olabilir. Yapı bilgisinde ek eyleme benzeyen bir takım böyle ekler vardır. Ek eylemlere benzeyen bir takım ekler vardır. Onlarla arasındaki farklara yönelik de sorular gelebilir. Çok kontrollü olmamız lazım. Eğer arkadaşlar ek eyleme hakim değilsiniz, lütfen ek eylem konumu izleyin arkadaşlar, tamam mı? Yine kanalımda var. Son derece önemli bir konu. Döndüm buraya. O zaman akrabalarımızmış ifadesi almış olduğu ek eylemden dolayı cümlenin yüklemi olsa. Uzak akrabalar, bu bir tamlama değil mi? Nasıl akraba? Uzak akraba. Bir niteleme sıfatı var burada, uzak kelimesi. Harika. Bu durumda hatırlayacak olursak cümle ögelerine ayrılırken tamlamalar asla parçalanmazdı, değil mi? Bu nedenle cümlemizin yüklemi uzak akrabalarımızmış oldu. Yüklemin y'sini yazdım ve kestim. Soru gelsin bana şimdi. Dikkat ediyoruz. Soru bana gelsin. Desin ki arkadaşlar, aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem tamlananı ek eylem almış sıfat tamlamasından oluşmuştur? Harika bir soru. İşte bu tarz soruyor ÖSYM. Tamam mı arkadaşlar? Yani hem öge sorusu hem de çeşitli dil bilgisini içeren böyle sorularla karşılaşıyoruz. Peki şimdi özneyi bulalım. Uzak akrabalarımızmış. Dikkat ediyorum, bir sıfat tamlamasıydı değil mi? O zaman uzak akrabalarımız olan kim? Bizi ziyarete gelen aile. O zaman sorumuzun, daha doğrusu cümlemizin bu kısmı özneyi oluşturdu. Sorumuzun cevabı da bizi ziyarete gelen aileydi ve öznemiz oldu. Ve dikkat edin, nasıl aile ya da hangi aile? Bizi ziyarete gelen aile yine bir sıfat tamlamasından oluştu. Tamlamalar asla parçalanmaz. İkinci örneğimiz. Otelin lobisindeki tablolar ressamların eserlerinin kopyasıydı. Kopyası idi. Burada bir ek eylem var. Peki tek başına olsa eserlerinin kopyası, burası belirtili isim tamlaması değil mi?
Evet, o zaman ayrılmaz. Peki biraz daha gitsek, ressamların eserlerinin kopyasıydı. O tamlama devam etti, öyle değil mi? Demek ki burası bir zincirleme isim tamlaması. Dolayısıyla da arkadaşlar komple burası cümlemizin yüklemi oldu. Peki ressamların eserlerinin kopyası olan ne? Otelin lobisindeki tablolar cümlemizin öznesi oldu. Çok güzel. Devam edelim. Uzun zamandır üzerinde titizlikle çalıştığı bir makaleydi sunduğu. Şimdi bakalım. Makale. Makale kelimesi idi eki eylemini aldı değil mi? Makale idi. Şimdi bakıyorum yüklem olsa hemen tamlamayı değerlendiriyorum. Bir makale, çalıştığı makale, titizlikle çalıştığı bir makale, değil mi? Üzerinde titizlikle çalıştığı bir makale, bak tamlama nasıl devam ediyor? Uzun zamandır üzerinde titizlikle çalıştığı bir makale. Komple bir tamlama oldu, öyle değil mi arkadaşlar? O halde burası cümlemizin yüklemi oldu. Peki uzun zamandır üzerinde titizlikle çalıştığı bir makale olan ne? Sunduğu. Dikkat, cümlenin öznesi oldu. Hangisinin öznesi adlaşmış sıfat fiilden oluşmuştur? Sunduğu makale uzun zamandır üzerinde titizlikle çalıştığı bir makaleydi gibi. Tamam mı arkadaşlar? Çok güzel. Bunu da bu şekilde konuştuk. Peki değerli dostlarım, tabii cümlenin ögeleri dediğim gibi yani çok dilbilgisi isteyen bir konu. Tek başına bir dilbilgisi ünitesi gibi olsa da pek çok bilgiyi de içeren bir konudur. Bu bakımdan da çok kontrollü olmak gerekiyor. Bir kez daha hatırlatmış olalım. Şimdi geldim buraya. Arabası onarıldı. Bak şimdi enfes bir durum var burada. Çok kısa bir cümle, öyle değil mi? Ama o kadar büyük tuzakları var ki. Şimdi onarıldı arkadaşlar. Onarıldı cümlenin yüklemi, hemfikir miyiz? Onarmaktan onarılmak. Bakın burada ıl il eki var. Şimdi şuna bakalım. Öncelikle onarılan ne? Arabası. Cümlenin nesi oldu? Öznesi. Unutmuyorum. Özneyi bulmadan başka hiçbir ögeye geçmiyorum. Ama hocam neyi onarıldı? Arabası deyip de buna belirtili nesne diyemez miyim? Diyemezsin. Diyenler olacak. Asla sen olma. Şimdi bunu ben sana teknik bir açıklamasını da yapayım. Arabası kim tarafından onarıldı? Belli değil. O zaman buradaki yüklem edilgen çatılı bir fiilden oluştu mu? Evet. Şimdi şuna dikkat ediyorum. Onarılan ne? Arabası demiştik değil mi? Özne. Bir cümlenin yüklemi edilgen çatılı fiil ise ve o cümlede özne kullanılmışsa biz buna nasıl özne diyoruz arkadaşlar? Sözde özne. Ve unutmayınız ki cümlenin ögelerinde sözde özne de olsa, gerçek özne de olsa, gizli özne de olsa öznedir. Bunu asla ve asla unutmayacağız değerli arkadaşlarım. İşte buna nesne diyecekler. Şimdi şuna da bakmak istiyorum özellikle. Bir şey daha göstereceğim. Önce bir ekranımı temizlemek istiyorum.
Mesela şu cümlemize bakalım. Hocam şurada uzun zamandır ifadesi var. Hani zaman anlamı taşıyan bir tabir. Neden buna zarf tümleci demediniz? Az önce yaptığımız gibi, çünkü tamlamalar asla parçalanmaz, tamam mı? Peki hocam ben bunu nasıl ayırt edeceğim? Şöyle, diyelim ki şöyle düşündüm. Üzerinde titizlikle çalıştığı bir makaleydi kısmını yüklem zannettiğini varsayalım. O zaman yükleme soru soracaksın. Soracağın soru bu kısmın cevabını alacak. Ne zamandır üzerinde titizlikle çalıştığı bir makaleydi sunduğu? Uzun zamandır. Olur mu? Tabii ki de olmaz. Çünkü uzun zamandır üzerinde çalışıyormuş, öyle değil mi? Buradaki hamle birbirini çok güzel gösteriyor, tamamlıyor. İşte soruyu sorduğunda eğer orayı cevap olarak alamıyorsan, bir şeylerin havada kaldığını hissediyorsan anla ki orası bir öge değil, ögenin içinde yer alan bir ifadedir. Anlaştık mı arkadaşım? Güzel. Peki hadi devam edelim kaldığımız yerden. Özne ve yüklemi arkadaşlar ben böyle biraz uzun tuttum. Çünkü ünitemin en önemli yeri burası. Özne ve yüklemi çok iyi anlarsanız geri kalan her şey çok basit olacak. Merak etmeyin. Geldim buraya. Mahallemizdeki yeni parkın hemen arkasında kalan müstakil evin girişindeydik. Hadi dikkat. Bu cümlenin yüklemi nedir? Bir düşün bakalım. Videoyu durdur ve düşün. Bulabildin mi? Bir tahminim var. Hadi bakalım. Arkadaş ben diyorum ki mahallemizdeki yeni parkın hemen arkasında kalan müstakil evin girişindeydik ifadesi komple yüklemdir. Çünkü bu cümle komple bir tamlama. Şimdi hadi gel tamlama çalışalım. Baştan mı gidelim, sondan mı gelelim? Tamlamalar genelde sondan gelinerek çalışılır, öyle mi? Tamam. Peki söyle bakalım, alfabetik mi olsun yoksa kronolojik mi? Tabii ki böyle bir şey olmaz. Hadi döndüm. Şimdi girişindeydik ifadesi olsun, tamam mı? Neyin girişi? Evin girişi. Belirtili isim tamlaması. Peki nasıl ev? Müstakil ev. Peki hangi müstakil ev? Dikkat. Parkın hemen arkasında kalan müstakil evin girişi oldu, öyle değil mi? Peki nasıl park? Yeni park. Yeni parkın tamlama devam. Hangi park? Mahallemizdeki park. O halde mahallemizdeki yeni parkın arkasında. Parkın arkasında. İsim tamlamasını burada yakaladım. Hemen arkasında kalan müstakil evin girişindeydik ifadesi komple tamlama oldu ve yüklem oldu. Peki mahallemizdeki yeni parkın hemen arkasında kalan müstakil evin girişinde olan kim? Biz, öyle değil mi arkadaşlar? Gizli özne oldu mu? Oldu. Anlaştık. Peki soralım. Bu cümle kaç ögeli bir cümledir? Dendiğinde tek ögeli diyeceksiniz. Gizli özneyi saymayacağız, tamam mı? Bir tane ögenin kullanıldığını görüyorum. O da yüklem durumunda.
Mustafa Kemal, idolüm, nurlar içinde yatsın. Mustafa Kemal 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ayak bastı dediğimiz zaman bu cümlenin yüklemi bastı olmaz. Ne olur? Ayak bastı olur. Neden? Çünkü ayak basmak hem bir deyim hem de anlamca kaynaşmış bir birleşik fiil, öyle değil mi? Ayak basan kim? Mustafa Kemal cümlemizin öznesi oldu. Bu boşluklar arkadaşlar şimdilik kalsın. Daha sonra biz bunlardan da konuşacağız. Güzel mi güzel bu köy pek çok öyküde yer alıyor. Dikkat, yer almak fiili, yine bir birleşik fiilimiz var. Yer alan ne? Güzel mi güzel bu köy cümlenin öznesi oldu. Ne demiştik? Pekiştirilmiş ifadeler, birleşik sözcükler, öyle değil mi? Deyimler asla ve asla parçalanmazdı. Bunlara da böyle bir örnek vermiş olduk. Ve sevgili dostlar, cümlenin ögelerinin en kral yerini, yüklem ve özneyi çok iyi öğrendiğimizi düşünüyorum. O zaman şimdi yardımcı ögelerimize geçiş yapabiliriz sevgili arkadaşlarım. Hadi bir değerlendirelim. Cümlenin yardımcı ögelerine baktığımız zaman belirtisiz nesne ve belirtili nesneyle karşılaşıyoruz. Öncelikle nesne yapılan işten etkilenen ögedir. Özneyi bulduktan sonra yükleme soracağımız ne sorusu belirtisiz nesneye, neyi ve kimi soruları ise bizi, dikkat ediyorum, belirtili nesneye götürecek. Gözü gibi baktığı arabasını temizledi. Temizledi yüklem. Temizleyen kim? O gizli özne. O neyi temizledi? Gözü gibi baktığı arabasını, o halde belirtili nesne oldu. Kardeşim dün akşam güzel bir film izledi. İzledi yüklem. İzleyen kim? Kardeşim, my brother. Öyle mi? Özne oldu. Peki kardeşim ne izledi? Güzel bir film. O halde burası da belirtisiz nesne oldu sevgili arkadaşlarım. Halime Hanım yeni romanımda bir insanlık meselesine değindim dedi. Şimdi dedi yüklem. Diyen kim? Halime Hanım cümlemizin öznesi. Halime Hanım ne dedi? Yeni romanımda bir insanlık meselesine değindim. Burası komple belirtisiz nesne oldu sevgili arkadaşlarım. Unutmuyoruz, tamam mı? Bir kişinin sözü doğrudan aktarılmışsa burada olduğu gibi orası genellikle bir bütündür ve belirtisiz nesne olarak karşımıza çıkar. Aksi bir durum olmaması durumunda. Böylece bu kısmı da bitirdik. Gelelim dolaylı tümleçe, bir diğer adıyla yer tamlayıcısı arkadaşlar. Yine özneyi bulduktan sonra bu defa yükleme soracağımız burada görmüş olduğumuz soruların cevabı bizi dolaylı tümleçe yani yer tamlayıcısına götürüyor. Neye, nereye, nede, nerede, nereden, kime, kimde, kimden. Şiirde Anadolu köylerinin durumu ele alınmış. Yüklem ele alınmış, birleşik fiil çünkü. Ele alınan ne? Ele alınan ne? Anadolu köylerinin durumu. Cümlenin öznesi oldu değil mi? Peki Anadolu köylerinin durumu nede ya da nerede ele alınmış? Şiirde. Dolaylı tümleci yakaladım. Son kitabımın Bir örneğini öğrencime hediye ettim. Hediye etmek yardımcı eylemle kurulan birleşik fiil olduğu için ayırmadım, yüklemi yakaladım. Hediye eden kim? Ben, gizli özne. Peki ben neyi hediye ettim? Son kitabımın bir örneğini. Belirtili nesne oldu arkadaşlar. Kime hediye ettim? Öğrencime, dolaylı tümleç oldu. Hasan Efendi evine sabaha karşı gelebildi. Gelebildi yüklem. Gelebilen kim? Hasan Efendi cümlenin öznesi. Nereye gelebildi? Evine, dolaylı tümleç oldu sevgili dostlar. İşte hikayemiz bundan ibaret. Gelelim zarf tümlecine arkadaşlar. Zarf konusuyla çok bağlantılı olan bir yerdir. Özneyi bulduktan sonra yükleme sorulan nasıl, niçin, ne zaman, ne zamandır, ne kadar ve nere, bu özellikle benim için çok değerli sorularının cevabıdır arkadaşlar. Babam fabrikadaki sorunu çözdüğünden sabaha karşı yanımıza gelebildi derken. Şimdi arkadaşlar gelebildi yüklem. Gelebilen kim? Babam, özne, öyle değil mi? Peki babam nereye gelebildi? Yanımıza. Burası dolaylı tümleç. Ne zaman gelebildi? Sabaha karşı bir zarf tümleci oldu. Peki niçin? Fabrikadaki sorunu çözdüğünden. Öyle değil mi? Bu da niçin sorusunun cevabı olan bir zarf tümleci oldu. Hocam bir cümlede aynı öge çeşitleri peş peşe gelebilir mi? Tabii ki gelebilir. Neden gelmesin? Gördüğünüz gibi. Anlaştık mı arkadaşlar? Öyle bir kural yok. Hani gelemez diye bir kural yok. Kurul 2 gündür aynı konuyu tartışıyor. Tartışıyor yüklem. Tartışan kim? Kurul. Özne. Neyi tartışıyor? Aynı konuyu. Şurası nesne oldu galiba. Belirtili nesne oldu değil mi? Ne zamandır tartışıyor? 2 gündür bir zarf tümleci oldu. Kitaplar fikir süzgecinden geçirerek okunmalıdır derken okunmalıdır cümlemizin yüklemi, okunması gereken ne? Kitaplar öznemiz oldu ve kitaplar nasıl okunmalıdır? Fikir süzgecinden geçirerek, öyle değil mi? Geldi burası zarf tümleci oldu. Alınması gereken ürünlerden yeterince temin ettik derken, şimdi temin ettik yüklem, yine birleşik fiil değil mi? Sanırım ki biz gizli özne biz temin ettik. Peki biz bakalım şimdi neyden temin ettik? Alınması gereken ürünlerden. Burası dolaylı tümleç oldu. Ne kadar temin ettik? Yeterince yine bir zarf tümleci oldu sevgili arkadaşlarım. Çok güzel. Hemen şöyle ilerliyorum arkadaşlar. Yurt görevlisi yukarı çıktı. Buna dikkat etmemiz lazım. Şimdi çıktı yüklem. Çıkan kim? Yurt görevlisi özne. Dikkat. Nere çıktı? Yukarı çıktı. Bunu böyle öğrenin. Tamam mı arkadaşlar? Tamam, günlük hayatta nere diye bir kelimemiz yoktur. Nereye kelimesi vardır ama nereye kelimesi bizi böyle şaşırtabiliyor. Nereye kelimesi dolaylı tümlecin sorusudur. Fakat zarf tümlecinde ise özel bir durumdur.
Biraz sonra kral taktikte de bunu açıklayacağım size. Öncelikle nereye çıktı? Yukarı, zarf tümleci diyoruz buna. Ve buradan hareketle şimdi kral taktik gelsin arkadaşlar. Yurt görevlisi yukarıya çıktı derken. Şimdi bu cümlenin şuradaki eki almış halini görüyorum. Buradaki yukarıya ifadesi nereye sorusunun cevabı olduğu için dolaylı tümleç olur arkadaşlar. Öge olarak dolaylı tümleç olur. Anlaştık mı? Unutmayalım. Bu nedenle nere sorusunu sormanızı tavsiye ediyorum zarf tümleci olanı bulurken. Anlaştık. Yer yön zarfıyla alakalıydı, hatırlayın lütfen. Zarflar konusu çok değerli. Orada A'dan Z'ye her şeyi anlatıyorum. Mutlaka izleyin derim arkadaşlar. Yine kanalımda yer alan zarf konusu pratik konu anlatımları bölümünde son derece de değerli bir ünitedir. Son görüşmemizin ardından 3 hafta geçti. Şimdi geçti yüklem. Geçen ne? 3 hafta. Dikkat, cümlemizin öznesi oldu. Zarf tümleci değil. Ne zaman geçti değil çünkü bu. Geçen ne? Öyle değil mi? Çünkü soruyu eğer böyle sorarsak cevabımız %100 öznedir sevgili dostlar. Peki burada 3 haftayı da hemen ayırmış olduk. Sonbaharda özlenen sebzeler yetişir derken yetişir cümlemizin yüklemi oldu. Yetişen ne? Özlenen sebzeler. Hemen özneyi yakaladım arkadaşlar. Şimdi dikkat. Nerede mi yetişir? Ne zaman mı yetişir? Değil mi? Ne zaman? Sonbaharda. O halde burası zarf tümleci oldu. Demek ki öyle her dade ekini alan ifade dolaylı tümleç olmuyormuş. Anlaştık mı? Cümlenin anlamı her zaman önemli. Kelimelerin anlamları yine her zaman önemli sevgili dostlar. Ve şimdi geldim edat tümleci. Cümlenin ögeleri kısmının birinci bölümünde son anlatacağım kısım edat tümleci sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım. Edat tümleci bir diğer adıyla ilgeç tamlayıcısı tartışmalı bir yer açıkçası. Bu nedenle ÖSYM genellikle sormayı tercih etmiyor. En son 2005 ÖSS'de sormuştu arkadaşlar. Benim girdiğim üniversite sınavında sormuştu. Fakat şunu unutmayalım ki kaynaklarda, soru bankalarında karşınıza gelir. Bu nedenle anlatmakta fayda görüyorum, bu bir. İkincisi de sevgili arkadaşlarım, eğer ki gerçek sınavda karşımıza çıkarsa, bizden edat tümleci istenirse hazır olmamız lazım. Ama istenmediği müddetçe de edat tümlecini zarf tümleci olarak kabul edeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Bilginiz olsun. Hadi bakalım şimdi. Özneyi bulduktan sonra yükleme sorulan neye göre, kime göre, ne için, kim için, ne ile, kim ile, nereye doğru, kime doğru sorularının yanıtı olan ögemizdir ki bana göre bu iş olmaz. Olmaz yüklemdi. Olmayan ne? Bu iş özne. Kime göre olmaz? Bana göre. İşte burada bir edat tümlecimiz var.
Muhabbet kuşum için yem aldım. Şimdi dikkat edin. Buradaki ne için var ya arkadaşlar. Bunu lütfen sebep isteyen niçin sorusuyla, yani zarf tümlecinin sorusuyla karıştırmayalım. Muhabbet kuşum için yem aldım. Aldım yüklem, ben gizli özne. Ben ne aldım? Yem. Burada bir nesnem oldu, değil mi? Belirtisiz nesne. Ne için aldım? Muhabbet kuşum için. İşte burası arkadaşlar bir edat tümleci olur. Anlaştık mı? Ne için, kim için mantığı gibi düşünebiliriz. Sinemaya arkadaşımla gideceğim. Gideceğim yüklem. Ben gizli özne. Nereye gideceğim? Sinemaya. Dolaylı tümleç oldu. Kim ile gideceğim? Arkadaşımla bir edat tümleci olduğunu yakaladım. Sürü ovaya doğru yürüdü derken. Yürüdü cümlemizin yüklemi. Yürüyen ne? Sürü özne. Sürü, dikkat ediyorum şimdi. Nereye doğru yürüdü? Ovaya doğru. O halde edat tümleci oldu. Fakat biz tekrar söylüyorum arkadaşlar, edat tümleci bizden özellikle istenmediği sürece biz bunu zarf tümleci olarak da düşünebileceğiz. Bilginiz olsun. Böylece edat tümlecini de tamamladık arkadaşlar. Sırada arkadaşlar efsane taktiğimiz olacak ve hemen ben şöyle göstermek istiyorum size. Aşağıdaki sorulardan hangisi nokta noktayı buldurmaya yöneliktir? İşte yüklemi buldurmaya, özneyi buldurmaya ve benzeri gibi bir şey söyleyeyim mi? Ünitenin en zor soru kalıbıdır arkadaşlar. Müthiş tuzaklarla doludur. Hadi o zaman ikinci bölümde buluşalım.